bin yedi yüz yirmi sekiz yılında ilk uzaktan eğitim çalışması Boston Gazetesi tarafından Steno dersleri ile başlamıştır. Boston Gazetesi bu dersleri duyurmak amacıyla şehrin meydanlarına ilanlarını asmıştır. Yoldan geçerken ilanı gören meraklı bir çocuk yaşadığı anı unutup ilana doğru koşmaya başlamıştır. Karşısında Steno dersleri yazısını görünce annesinin Steno hakkında söylediği şu söz kulaklarında yankılandı.
Steno, harf, sözcük ve terimleri özel işaret ve çizgilerden yararlanarak daha hızlı yazma yöntemidir oğlum.
İşte aradığım fırsat bu. Bir an önce kaydolmalıyım.
Dedi ve Boston Gazete binasına yol aldı. bin sekiz yüz otuz üç yılında İsveç Üniversitesi'nde hanımlara mektupla kompozisyon dersleri verilmeye başlanmıştır. bin sekiz yüz doksan iki yılında ise Chicago Üniversitesi tarafından ilk mektupla eğitim bölümü açılmıştır. bin dokuz yüz on dokuzda Amerika'da ilk eğitim ile ilgili radyo istasyonu kurulmuştur. bin dokuz yüz yirmide ise bu istasyon sayısı yüz yetmiş altıya yükselmiştir. Çeşitli nedenlerden dolayı örgün eğitim alamayan bireyler için ilk kez Amerika'da mektupla lise eğitimi başlamıştır ve birçok birey bu şekilde eğitim almaya yönelmiştir. Sınav sonuçları. bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz otuz yedi tarihleri arasında Amerika'da eğitim televizyonu yayınları Iowa Üniversitesi'nde başlamıştır. bin dokuz yüz otuz dokuz Fransa'da savaş yıllarında uzaktan eğitim ile öğrencilerin eğitimi sağlanmıştır. bin dokuz yüz altmışta İngiltere'de British Open University açılmıştır. World Wide Web, yazı, resim, ses, film, animasyon gibi pek çok farklı yapıdaki verilere etkileşimli bir şekilde ulaşmamızı sağlayan bir çoklu ortam sistemidir. bin dokuz yüz seksen dokuzda İngiliz bilim adamı Tim Berners-Lee ilk web tarayıcısını yazdı. Web sitesi içeriği büyük ölçüde yayıncı tarafından sağlanan veya etkileşimli kullanıcıların içeriğe ne derece katkıda bulunduğuna veya kullanıcı eylemlerine bağlıdır. Web siteleri öncelikle eğlence için, çoğunlukla bilgilendirici ya da büyük ölçüde ticari, hükümet ya da sivil toplum örgüt amaçları için olabilir. Öğrenen merkezli yaklaşımla ikinci dilde akademik okuma programı İsrail Open Üniversitesi'nde Kilm Wolf tarafından uygulanmaktadır. E-öğrenme, zaman, mekan ve öğrenme konusunda tercih hakkını kullanma düşüncesinden yola çıkarak öğrenme kavramına yenilik getirmiştir. Öğrenci, öğretmene ihtiyaç duymaksızın e-öğrenme nesneleriyle bireysel hızına uygun öğrenme aşamalarını göz önünde bulundurarak bireyselleştirilmiş eğitim öğretimini tamamlayabilmektedir.